Benjamin Netanyahu sürpriz bir kararla Savunma Bakanı Yoav Gallant'ı görevden aldı. Görev değişikliğinin ardından Dışişleri Bakanı Yisrael Katz yeni Savunma Bakanı olarak atandı. Karara tepki gösteren muhalifler sokağa çıktı, ateş yakıp yolları kapattı.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu sürpriz bir karar aldı. İran'ın misillemesine hazırlanırken Savunma Bakanı Yoav Gallant'ı görevden aldı. Karar tepkiye neden oldu.
במהלך החודשים האחרונים האמון הזה נסדק. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו לוו בהצהרות, בפעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט.
Netanyahu kameraların karşısına geçti. Gallant'la aralarındaki güvenin sarsıldığını belirtti. Bu boşluğu kapatmaya çalıştığını ancak boşluğun daha da genişlediğini söyledi. Gallant'ı görevden almasında bunun etkili olduğunu ifade etti. Yerine İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz'ı atadığını duyurdu.
לאור זאת, החלטתי היום על סיום כהונתו של שר הביטחון. במקומו החלטתי למנות לתפקיד את השר ישראל כץ.
Netanyahu, Gallant'ın kabine kararlarını ihlal eden kararlar aldığını ve açıklamalar yaptığını savundu. Dolaylı olarak İsrail'in düşmanlarına yardım etmekle suçladı.
נגבה מחיר כבד מאוד מהחמאס. הוא
Değişikliğin İsrail'in Gazze ve Lübnan politikalarına nasıl yansıyacağı ise önümüzdeki günlerde netleşecek. Katz, sık sık sosyal medya hesabından Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef göstermesiyle biliniyor. Gallant ise karara ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. İsrail'in güvenliği her zaman hayatımın göreviydi ve öyle kalacak ifadelerini kullandı. Karar tepkiye neden oldu. Yüzlerce kişi Tel Aviv'de sokağa çıktı. Ateş yaktılar, yolları kapattılar. Göstericiler Netanyahu karşıtı sloganlar attı.